Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Untitled Game oynayacağız. Bu oyunu shortslarda gördüm. Çok güzel efektler falan var. Bir deneyeyim dedim. Ve şu an oyunu açtım. Gördüğünüz gibi oyundayım. Ben videosunu çekmiştim fakat videoyu açmamışım. Yani videoda yanlış bir şey olduğu için o videoyu sildim. O yüzden yenisini çekiyorum şimdi. Oyunda böyle böyle şey yapıyorsun. Kaçıyorsun, koşuyorsun. Hunted'lardan kaçmamız lazım. Hunter yani buluculardan. Koş, koş, koş. Şuraya gel. Böyle çok eğlenceli bir oyun. Şuradan şöyle. Hop zıpla. Yakalandım dışarı çıktığım için bence. Dışarı çıkmamalıydım. Koş. Koş koş. yüz altmış saniye hayatta kalmam lazım. Katillerden. Katiller beni öldürmeye çalışacak. Ben de yüz elli saniye onlardan hayatta kalacağım. İyi anlaşmaymış ya. Neyse katil yok burada diyecektim. O katil miydi? İnşallah değildir. Ama arkamdan biri geliyordu. Hop. Ne olursa olsun atlayacağım, atlayacağım. Ne varsa yapacağım. Hop, hop. Şöyle gel. Herhalde o yakalayıcı. Evet, katil herhalde. Hop. Koş kardeşim, koş. Koş şuradan, hop hop. Hop hop. Gel şuradan aşağı in. Hop çık şuradan. Hop. yüz saniye kaldı arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Uf, kaçıyordum. Çok fenaydı. Gel buradan böyle. Evet, sıkıştık burada. Hop şöyle atla. Kaç yandan. Şu an kameraya falan acayip az bakıyorum çünkü oyuna odaklanmak gerekiyor. Ben artık bu arada da yaptığım, yapacağım ve yaptığım şeyleri ezberledim. Buradan yukarı çık. Ay, yarı canım var. Adam beni yakaladı. Koş.
Bir darbe daha aldım mı ben bitiyorum. Ciddiyim ben. Koş. Koş. Katil vardı dibimde. Koş. Koş. Hayatta kalmam lazım. Son kırk saniye hadi. O kadar zaman darbe almadım. O kadar zaman yine darbe almayacağım. Hayır. Alamam. Hayır, ölmeyeceğim. Vampir olmayacağım. Katil olmayacağım. Hayır, olmayacağım. Arkamda bir katil mi bilmiyorum ama biri var. Çok korkutucu. Ö- Sanki o katil, o katil de beni öldürecekmiş gibi. Son on beş saniye. Haydi. Kaç. Kaç ne olur kaç ne olur kaç. Level up yaptım. Üçüncü levelim. dört, üç, iki, bir ve sıfır. Yendik. Yes. Arkadaşlar bu yendiğim için bir like alırım sizden. Şöyle şey yapayım. Glass Houses diye bir map var. Onu seçtim. Yani herhalde bu map. Olmayabilir, bilmiyorum. Şimdi bakalım modumuz ne olacak? Bu katil moduydu. Murder herhalde. Bakalım mod ne olacak? Bana bir edit yaparım. Shorts'a bir yüklerim. Üf, fena. Mükemmel olur. Şimdi Ay, yine mi aynı? Yok. Mod seçeceğiz. Katil modumuz Juggernaut diye bir mod mu yoksa bomba mı? Bomba. Bomba bomba bomba. on beş saniye sonra round başlayacak. Var ya, eğer burada çok havalı bir hareket olursa direkt yaparım. Editlerim böyle yüklerim. Şuradan çık. Hop. Hop hop hop. Hop. Bomba bende. Hayır. Hayır hayır, al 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 alsana ya bomba, yuh. Heh, runner'ım. Hey. Öf. Hop. Hayır, bomba bende. Hayır, nasıl? Mm-mm. Koş koş. Koş ne olur. Ölmem, hayır. Ölemem. Hayır yok, ben gittim aga. Artık şans yok. Hayır ya. Hayır, ben gittim ki.
Bu hiç olmadı ama ya. B'de shop varmış. Sıfır mı? Sıfır. Sıfır diyor. Ha, bende var. Trails. Benim çantam mı var ya? Çantam varsa oradan mı takacağım? Nasıl yapacağım? Bir dakika. E, Q Inventory. Bunu equip'le. Outfit var. Neyse artık koşarken öyle mi olacak? Veya dash atarken falan. Yo. Daha maç başlamadı şu anda. Ben internette gezerken adam geliyor böyle koşuyor koşuyor koşuyor. Burada durmadan zıplayarak daha hızlı çıkıyordu. Adamları yaktım şu an ben. Net yaktım net. Koş lan koş lan. Hop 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 hop. Kaç hop. Şöyle bir atlayacaksın. Hop. Hop böyle geri döneceksin sonra şuradan atla. Sonra şöyle yapacaksın. Hoppala. Oyunu oynamadan bile eğleniyorsunuz ya. Uzun zamandır video atmıyorum ve artık o kadar fazla video da atmayacağım. Ö- arada öyle bir haftada bir video, bir haftada iki video gibi atmak istiyorum. Çünkü abone sayısı acayip az. Yani bir günde eskiden bir video atıyordum. Artık atmıyorum çünkü abone sayısı acayip az. Ve bu ne? Neyse. Hmm. Hemen atla şuraya. Neyse ben daha hızlı çıktım. Ve bam bam bam. Ha, bomba sende olunca çok sıkıntı oluyor. Bu haritaları ezberlersen hızlıca geçiyorsun adamlara. Böyle hop. Mesela öyle yaparak insana fake atabilirsin. Ve tam koşarken bu taktiği uygulayıp tam şuradan geçebilirsin. Ve böyle yaparsın. Sonra böyle yapıp buradan hızlıca çıkıp böyle atlayabilirsin. Sonra tam böyle yapacağım derken sağa koşabilirsin. Çok fazla şey var. Çok. Dükkandan da bir şey alamıyorum ya. Mecbur bekleyeceğiz.
Bu arada ben bir kral tacı modu var, o modu istiyorum. Çok eğlenceli. Bombayla resmen aynı işi geliyor. Bir de nefret ettiğim bir mod var. Mutasyon. Zombi oluyorsun böyle veya olmuyorsun. Bir zombi var. Kaçıyorsun ondan. Zombi olduğun mu artık oyunun heyecanı kalmıyor. Cidden söylüyorum. Oyunun heyecanını götüren ilk şey. Resmen. Aga ya. Yani oyunun eğlencesini de götürüyor. O yüzden o modun seçil ama hep o mod seçiliyor var ya, gıcık oluyorum. Bu arada bak görüyorum. Bak ekranı kapattım. Görüyorum seni. Hala abone olup hala abone olup like atmadın. Bak. Hemen abone olup like at. Yoksa sıkarım. Attın mı? Çık çık. Tamamdır. Ne zaman bitecek bu maç ya? O sırada <laughs> edit yapmıyorum ben. O sırada five thousand years editi gelir ve bir saniye sonra ışınlanır. Burası ama aa, burası şey Backrooms'taki odalardan benziyor. <gasps> O üstteki ne? Ha, üstte gizli yer. Oyunu bug'a sokup oraya gidiyorsun bombasız olarak. Fakat oradan sonra bomba sana denk geliyor. Sen seçiliyorsun bunun için. O sırada çıkamıyorsun. Çok değişik olurdu. Ve hala maç bitmemekte ısrar ediyor var ya. Mesela yaşayan kimse yok yani. Oh be, bitti. Mod ne olsun? Crown, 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 Crown. Mutasyon seçme, infected. Bunda birinde kral tacı oluyor. Ondan kral tacını alıp uzun süre saklaman gerekiyor. O çok güzel. Crown. Hide mode what? Yok. Şöyle yap. Evet. Crown modu. Guardian Crown mu? Ne oldu kardeşim buna? Ne oldu? Pissed mı? Crownlar nerede? Krallar aha. Savaş! Vuruyorsun. Crown. Crown. Bak sen şuna Crown. Ben hala eğilmeyi öğrenemedim tamamen ya.
Kardeşim. Bak. Bizi delirtmeye çalışıyor fakat ben yemem. Kardeşim. Nereye gidiyordun? Adamlar hemen kral seçiliyor ya, gıcık ediyor. Bak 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 kaçışa bak. Sanki katilden kaçıyorsun. Murder Mystery iki oynarken benim max hal. <laughs> Çok yakıştı. Hop. Hayır, alamadım. Zıplamalıydım. Hop. Hayır ya. Hep kaçırıyorum. Nereye kayboldu adam dedim. Hayır ya. Kral tacı benim olmalı. Ver lan kral tacını. Ver lan kral tacını. Nerede lan o? Kaçmış. Hayır. Bak buraya atlayacağını biliyordum. Adamın dibinde nasıl öldüm? Yok aga, artık şans yok. Şans artık sıfır. Yok, gitti aga. Kral tacını alamayacağız. Aa, arkamızdaki şey bu arada efekt gelmiş. Bak şöyle. Atla. Hayır. Hayır. Ya vuramadım. Yok, oraya atlamasam ters. Gel kardeşim şuraya hemen. Hayır. Hayır. Hayır ya, yedi saniye kaldı, en azından bir kere alayım ya. Aa, kim aldı kral tacını ya? Of of. Yine alamadık. Şu an çok gıcık oldum var ya. O şu an beni izliyorsa aklı, aklını alacağım onun. Kazanan map bu map. Glass House. Yani cam evler.
Ve başladık. Şimdi ben neyim? Hayır. Oh. Mod. Chaos diyor mod var. Team direkt mod. Ha, her şey mi var? Hem efekt, hem kral, hem murder. Hem farklı bir şey değil. Bu ne bilmiyorum. Şu ikisini bilmiyorum ama Chaos'u deneyeceğim herhalde benim dediğim gibi. Bakalım nasıl. Ay uykum geldi, ay uykum geldi. Bekleme zamanı. Dudaklarım kurudu artık, başla oyun. Ağaç oldum burada. Bu videodan güzel bir edit gelirse çok güzel olur. Aha katilim. Katilim. Hop. Kardeşim hayırdır? Ölme zamanı. Evet, birini öldürdüm. Adamıma herhalde internete gitmişti adamın. Gel kardeşim buraya. Seni hatırlıyorum ben. Kardeşim. Hayırdır siz? Vur adamı öldür. Evet işte bu. Hep hemen gel vur adamlara. Oradaki topluluğun içine girip bir kere vursam zaten almıştık. Ne oldu? Oyun dondu. Ya kardeşim hangi tuşa bastım? Hangi tuşa bastıysam şu an bilgisayar gitti. Bilgisayar uçak moduna girdi. Hayır, uçak moduna girme. Oyun dondu arkadaşlar, benim suçum yok. Ne? Çıkır. Mouse? Mouse yok. Mouse yok. Hah, mouse sonunda be. Onu yapsam mı ya? Oyuna çık gir yapayım. Hoppa. Oyunu kapat. Saati kapat. Oyunu kapat. Bilgisayar gitti arkadaşlar.
Ben bilgisayar. Kapansana. Kapansana. Bak. Oyun. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün bilgisayara bir error girdi. Lan.